Oo, alemden mi? Öyle değil, böyle böyle bak. Aa, yanıyorum. Sen kılıcı nereden buldun bu arada? Herkes baltayla, meşaleyle gelmiş. Ne yapıyorsun? Neyi bekliyorsun? Abi en bakılacak yerlere pusuyorsunuz, sonra ölünce hile diyorsunuz. Öyle olmaz. Hop, arkalandın.
Away with you. Now.
Gideriz Allah Allah. Herkeste de bir asabiyet. Kan şişelerimi alacağım. yüz seksen iken ucuzken. Galiba bossları yendikten sonra fiyat artıyordu. En pahalısı Rome'dan sonraydı galiba. Kız nereye gittin? Şuraya stoğumu yapayım. Eşyaları al. Kaç eksik bende? on bir alsam yeter. Kalanıyla da biraz stamina. Biraz stamina. Çok gerek yok ama biraz fena olmaz. Yok, yine cana verelim. Ha, basabiliyorum. Basayım, kan taşı parçası kadar bol bulacağımız bir şey yok zaten. Avcı tabancasına gerek yok. Artı bir yaptık. Aşağı inip iki tane daha kan şişesi alıp yoluma bakarım. Zıp, merkez yarından bu sefer. Nereye gidiyoruz? Boss'a gidiyoruz. Buradan direkt boss'a kaçacağım. Kimseyle uğraşmadan. Ben biraz cıva mermi kasabilirim aslında. Ver. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Büyük bir hata yaptım. Bir saniye be kardeşim. Bir durun be kardeşim. Boss'tan önce yapmam gereken bir şey var, onu hatırladım. Nereden gidiyordum oraya? Buradan direkt aşağı atlayacağım. Oo, o kadar da direkt değil. Silahımızı artı iki hatta artı üçe kadar çıkarabiliriz belki. Ne yapıyorsun çuvalların üstünde? Biz yanlış yere atlamadık. Karşıya nasıl geçebiliriz? Sudan ne kadar çok ses çıkıyor. Burası normal inme yolu, atlamadan inme yoluydu. Ha, çıkalım bir daha atlayalım ki karşıdaki itemi alalım. Bir tane de şöyle atlayacağız. Sen çıldırmışsın. Güzel, testere mızrağı. Şu zırhımızı alacağız. Avcı kostümümüzü alacağız. Ondan sonra gideceğiz. İlk boss'u keseceğiz. Ve yarın işimiz bitecek. Ama madem hiçbir şey yok, buraya niye bir şey yaptınız? Oo, biz uzağız oraya ama. Oraya ne taraftan gidiyorduk ki? Merdivenden in. İndim. Size hiç bulaşmıyorum. Buradan ikinci boss'a gidiyoruz. İkinci boss yolunu da açmış olduk böylece. Hah. Bakın şurası neresi ya? Bunlar rastgele mi yoksa oyunun içinde olan bir bölüm bilemedim. Beleş sollarımızı alalım da. Gönder topu. Kardeşim gönderir misin topu? Gönder artık. Aman. Aman. Senlik bir şey yok abicim. Sizden sıyrıldım. Hop. Aa, Temassızlık oldu. Zıplamak istememiştim. İşte zıplama tuşunu koşma tuşuyla aynı yaparsam böyle olur. Buradan Elden Ring'i tebrik ediyorum. Neyse ki kısa yolu açtık. Şu karizmaya bak ya. Birazdan daha karizma olacağız. Şaka ve maka oyunu unutmamışım. Fırlat lan artık. Oo, geri de aldım. Güzel. Kaçtım anam. Domuz neredesin? Domuz kardeş. İçi bize dönük. Buradan ölüm gibi gözüküyor. Hayır, zehirini almayayım. Güzel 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 güzel. Şu. Hop. Testere avcı rozeti. Bu şey bizim ilk üç silahı alabiliyoruz galiba. Öyle olması lazım. Direkt Gascoigne'le dalaşmak da istemiyorum. O zırhı aldığımız yere nasıl gidiyorduk onu da unutuyorum. Arkadaşlar kolay gelsin. Seni indiririm derken. O şurada bir kan taşı parçam var. Artı üç için gerekli. Aman diyelim. Ama hayır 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 ölmedim ölmedim ölmedim. Iskaladığım için mi? Gel dövüşelim. Şurada halledelim meseleyi. Problem yok. Sen öldün diye tahmin ediyorum. Buradan sonrası boss. Boss'a gitmeyeceğim. Önce ruhban canavarını keseceğim. Öyle atlamak yok. Hayır. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm-mm-mm. Burası işte. Mm-mm. Tamam lan, dövüşeceğim seninle. Ben bu civa mermileri kasıp kasıp satsam mümkün müdür? Biraz daha can. on beş can yeterli. Kan taşı beş tane var. Bir tane daha lazım. Hayır. beş tane lazım. yedi tane var. Artı iki basabiliyorum. Şeyim yetmiyor. Yankım yetmiyor. Silahı onaralım. Böyle bir derdimiz de vardı, hatırladım. Tamam, birazdan keseceğim. Bu German'ın mezarı mıydı, bizimki miydi? Avcı rozetiyle neler alabildiğimize bakalım. Bunlar gelmiş. Bunları da alabilirim. Ama şeydekileri alacağım ya. Giremediğim yerdekileri alacağım. Şimdi tabii ki rehbere bakmadan oynayacağım. Oyunun keyfini baltalamak gibi bir planım yok. Yuvarlağa iyi basalım yoksa bu sonumuz olacak. Bir şey kasma taktiğini göstereyim. O iki iti böyle çekiyoruz. Gel diyoruz. Geliyor mu peki? Geldi mi? Gel. Ha, diğeri de geldi. Güzel. Bunu uzun açıyoruz. Biraz mesafeyi ayarlayıp güm. Biraz öne gelmesi için tahrik ediyoruz. Burada hasar almamak önemli.
Zınk. Bitti. dört yüz. Aa, üç yüz otuz altı. dört yüzdü diye hatırlıyorum. O çok az hasar vuruyoruz ya. İki vuruş kaldı. Böyle bir... Aa, bitmedi. Tamam, güzel. Bu şekilde kasabiliriz. Yani üç dört tane kan şişesi düşüyor böylece. Şey olarak, yankı fiyatı olarak. Ne kadar güzel tasarlamışlar. Baksana şuraya. Her yer bağlantılı birbiriyle. Tamam, şuradan da hatırladım. Hoppa. Bir tane daha hoppa. Hatta bir tane daha. Lan çıkalım bakalım nereye götürecek bizi. Farklı bir yere mi? Aynı yere çıkarttı işte. Merdivenden in deyip buradan vız diye ineceğim. Hop. Doğru yere geldim, doğru yere. Kankim seni bir indireyim. Zınk. Şurada kalleş pusuyu unutmuyoruz tabii ki. Böyle vuracağım lan seni. Güzel. Çok güzel. beş kuruş vermeden avcı seti dizdik. Güzelliğe bak şimdi. Bak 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 bak. Artık be avcıyız. Özledim. Şuna bak. Zınk. Buranın diğer ucu nereye çıkıyordu? Şu karizmaya bak ya. Biraz daha stamina lazım. yirmi stamina bizi var ya o kadar çok rahatlatır ki ölümsüz bile olabiliriz yirmi staminayla. Yani ölümsüz olmak bizi rahatlatır biraz. Gözü peki kullanalım. Evet. Önce biraz daha fazla cana ihtiyacım var. Ve artı üç bir silaha. Artı iki de olur. Artı üç biraz abartı olabilir. Testere satırını artı iki yapıyorum. Artı basıyorum. Bir tane level alırsam çok güzel oluyor. Bas artıyı. beş tane daha lazım. Bulunur. Bulunur.